Ve Türkiye'nin Milli Uzay Programı dün akşam bu saatlerde külliyede tanıtıldı. Toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu. Türkiye'nin uzay çalışmalarındaki 10 yıllık hedeflerini açıkladı. O hedeflerin başında Ay'a gitmek ve uzaya bir Türk göndermek var.
10 yıllık vizyon, strateji, hedef ve projelerinin yer aldığı Milli Uzay Programımızı tüm dünyaya ilan ediyor ve diyorum ki gökyüzüne bak, ayı gör. İnşallah Ay'a gidiyoruz.
Türkiye Ay yolunda. Türkiye'nin Milli Uzay Programı'nın 10 hedefinden ilki Ay yolculuğu.
2023 yılı sonunda yakın dünya yörüngesinde ateşleyeceğimiz kendi milli ve özgün hibrit roketimizle Ay'a ulaşarak sert iniş gerçekleştireceğiz. Bu görevi tamamladığımızda Ay'a ulaşmayı başaran ülkelerden biri olacak.
İkinci hedef yeni nesil uydu geliştirmede milli marka oluşturmak.
İlk fırlatmayı bu kez kendi milli roketlerimizle yapmayı hedefliyoruz.
Türkiye'ye ait bölgesel konumlama ve zamanlama sistemi geliştirmekte hedefler arasında. Dördüncü hedefse uzay istasyonu.
Uzay limanımızı en uygun coğrafyalardaki dost ve müttefik ülkelerle birlikte kurmayı planlıyoruz.
Uzay meteorolojisi alanına yatırım yapılacak, uzay nesnelerinin yerden takibi konusunda da ileri seviyeye ulaşılacak. Uzay teknoloji geliştirme bölgesi kurulacak, insan kaynağı artırılacak. Son hedefse en az Ay'a gitmek kadar heyecan verici.
10. ve son hedefimiz, evet, bir Türk vatandaşını uzaya göndermektir. Birçok kişi bu hayali kurarak büyümüştür. Hatta belki aranızda hala bu hayalini sürdürenler vardır. Hatta belki bayanlardan bile ben adayım diyenler vardır.
Şanlıurfa'nın Göbekli Tepe ören yerinde 5 Şubat'ta bulunan monolitin sırrı da bu toplantıyla çözüldü. Üzerinde Göktürk alfabesiyle gökyüzüne bak ayı gör yazılı metal bloğun Milli Uzay Projesi'nin tanıtımının parçası olduğu ortaya çıktı.
Gökyüzüne bak, ayı gör.